Çocuklarımız Cenab-ı Hakk'ın bizlere bahşettiği kıymetli bir emanettir. Onlar hayatımızın neşesi, yuvamızın bereketidir. Onun içindir ki çocuklarımızı sağlıklı bir aile ortamında sevgi ve güzel ahlakla yetiştirmek öncelikli görevimizdir. Onları her türlü ihmal ve istismardan korumak dini, ahlaki, hukuki ve insani sorumluluğumuzdur. Maalesef çocuklarımızla ilgili vicdanlarımızı derinden yaralayan haberlerin öne çıktığı bir gündemin içerisinde yaşıyoruz. Ne acıdır ki yozlaşmanın, ahlakı ve hukuku kaybetmenin, vicdansızlığın bedelini en fazla ama en fazla çocuklar ödüyor. Bir yanda yaşanan savaşların ve trajedilerin, mülteci kamplarının ve yoksulluğun, diğer yanda ihmal, istismar ve insanlık dışı davranışların en büyük mağduru yine çocuklar oluyor. Bu mağduriyetlerden biri de küçük yaşta evlilikler, çocuk evlilikleri, çocuk gelinler gibi ifadelerle gündeme gelen aşırılıklardır. Kız çocuklarını aile kurma sorumluluğuna sahip olmadan evliliğe zorlamak ve bunu İslam dininden hareketle meşrulaştırmaya çalışmak büyük bir günah, ağır bir vebaldir. Bu yanlış tutum ve söylemin İslam'ın evlilik anlayışıyla hiçbir ilgisi yoktur. Çocukların emeğinin, bedeninin, geleceğinin istismar edilmesi, insanlığın iflas ettiğinin bir göstergesidir. Nerede, nasıl, ne zaman olursa olsun ve kim tarafından yapılırsa yapılsın çocukların ihmal ve istismarı akılla, vicdanla ve ahlakla bağdaşmayan insanlık dışı bir eylemdir. Çocukları mağdur eden, onların geleceklerini karartan hiçbir söz ve davranışın mazereti ve meşruiyeti olamaz. Bir çocuğun hayatını karartmak, insanlığa ve vicdana karşı işlenebilecek en büyük cürümdür. Hem Yüce Allah hem de insanlık önünde hesabı verilmeyecek ağır bir suçtur. Çocukların küçük yaşta evlendirilmesi ve çocuk istismarı vakalarının yüce dinimiz İslam ile anılması ve Müslümanları kimliğinin zedelendiği bir sürece dönüştürülmesini asla kabul edemeyiz. İslam'a göre kadın ve erkek hem duygusal ve fiziksel hem de ruhsal ve zihinsel olgunluğa erişmeden, aile kurmanın anlam ve sorumluluğuna idrak edecek rüşte ulaşmadan kesinlikle evlendirilemez. Ergenlik biyolojik bir süreçtir. Evlilikse reşit olmayı gerektirir. Nitekim ülkemizde evlilik yaşının asgari sınırı on sekiz olarak kanunla belirlenmiştir. Başta anne babalar olmak üzere herkesin evlilik yaşı ile ilgili sınırlara riayet etmesi hem dini bakımdan gerekli bir davranış hem de ailede kalıcı huzur ve mutluluğu sağlamanın en temel şartıdır. Allah'ın emaneti olan yavrularımız vicdan ve merhamet konusunda insanın ve toplumun en hassas terazisidir. O halde yarınlarımızın ümidi olan çocuklarımıza karşı sorumluluklarımızın idrakinde olalım. Onların eğitimlerine, psikolojik, sosyal, kültürel gelişmelerine, dini ve ahlaki terbiyelerine kesinlikle özen gösterelim. Çocuklarımıza yönelik her türlü ihmal ve istismara karşı hep, hep birlikte mücadele edelim. Çocuk istismarı gibi son derece hassas bir konuyu bilinçaltı mesajlarla İslam ve Müslümanlıkla ilişkilendirmeye çalışanlara da onlara karşı da uyanık olalım. Unutmayalım ki insanlık çocukların güven ve huzurunu temin etmedikçe asla iyiliğe erişemeyecek.